Herkese merhaba arkadaşlar, Sepya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Emre. Bugün sizlere O K X borsası nasıl kullanılır onu göstereceğim. Eğer bir O K X hesabınız yoksa ve para transfer videosunu izlemek istiyorsanız kartlarda çıkan videolardan ulaşabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak O K X'in spot alsat kısmını inceleyelim. Bunun için alsat kısmının altındaki temel işlemlerden alsat spot işlemlerini tıklıyorum. Ve bizi burada O K X'in klasik alsat arayüzü karşılıyor. Burada neler var? Limit emri ve piyasa emri kısmımız var. Limit emri dediğimiz şey ise bizim belirlediğimiz fiyat üzerindeki alım veya satım olanağını sağlayan kısım. Piyasa emri ise bizim markette gördüğümüz tahtadaki anlık olarak alıcı veya satıcıdan bizim emir girmemizi sağlıyor. Yani piyasa emrinin limit emirden farkı şu anki belirlediğim işte yirmi beş dolarlık bir alım belirliyorum ve diyorum ki ben burada piyasa emrinden yirmi beş dolarlık alım gir. Alım girdiğim zaman satıcı kısımdaki kişilerden direkt olarak alımı bana sağlamış olacak veya satım girdiğim zaman da buradaki alıcı kısımdan direkt alım veya satım olanağı sunacak bana. Şöyle hemen örnek açısından gösterelim. on beş dolarlık veya yirmi dolarlık alım giriyoruz burada. Velodrome al diyorum. Ve direkt belli bir fiyat belirlemeden direkt benim market kısmındaki, yani satıcı kısmındaki kişilerden alım emrini girmiş oldum ve alımım tamamlandı. Aynı şekilde bunu satış için de kullanabiliriz. Buradan fullledim ve Velodrome sat dedim. Ben gene fiyat belirlemeden buradaki alıcı kısımdan birine, yani en üst seviyedeki ve buradaki en alt seviyedeki kişilerden satım veya alım imkanını sundu. Limit emrinde burada belirlediğimiz fiyat üzerinde alım veya satım yapabiliriz. sıfır nokta bir sıfır beş seviyesinden yirmi beş dolarlık alımı gir diyorum, Velodrome al diyorum ve fiyat burada, hatta grafik üstünde de bunu görebiliyoruz. Fiyat bu seviyeye düştüğü zaman benim alım emrim gerçekleşmiş olacak. Bunu satım için de kullanabilirsiniz. Peki burada benim O K X'in en sevdiğim özelliğine geliyorum. Buradaki emirleri iptal edelim. Evet, en sevdiğim özelliği burada limit emir kısmında veya piyasa emrindeki karı al ve zarar durdur seçenekleri. Peki bu emirler ne işe yarıyor? Ben şöyle bir şey yapacağım burada alım emri girerken. Ben daha alım emrini girmeden, yani coin'i alım emrim gerçekleşmeden karımı al ve zarar durdur seçeneğini tekrardan ekleyebiliyorum. Yani coin'in alım emri gerçekleşmemiş ve ben diyorum ki şu seviyeye gelirse benim coin'imi al ve şu seviyeye gelirse coin'imi tekrardan sat seçeneğini ekleyebiliyorum. Aynı şekilde zarar durdur seçeneğini de ekleyebiliyorum. Örnek olarak şöyle gösterelim. Coin sıfır nokta bir seviyesine düştüğü zaman bana yirmi beş dolarlık Velodrome'dan al ve burada tekrardan coin seviyesi on bir sente çıkarsa da coin'imi karlı bir şekilde sat seçeneğini eklediğimde burada alım ve satım emirlerini gerçekleştirmiş oluyorum. Stop kısmını da ayarlayalım hatta sıfır nokta sıfır dokuz seviyesine gelirse de benim Velodrome'larımın hepsini sat olarak ayarlıyorum burada.
Ben şu anda ne yapmış oldum? Daha alım emri gerçekleşmeden belirlediğim aralıklarla hem karımı al seçeneğini tanımlamış oldum hem de zarar durdur seçeneğini tanımlamış oldum. Yani bu şuna olanak sağlıyor. Ben alım emri girdim, daha sonrasında satım emrine gireceğim ve bunların hepsini takip etmek yerine daha ilk emiri açmadan bunları ben takip edebiliyorum. Bu çok güzel bir özellik. Hatta burada veri durumu al diyelim. Ve belirlediğimde burada çift yönlü olarak görüntüle diyeceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi on sentten alıyorum. on bir sente gelirse satıyorum. dokuz sente gelirse de stop oluyorum. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Benim en sevdiğim özelliklerimden biri. Şimdi ise O K X'te kaldıraçlı işlemler açacağımız kısma gelelim. Bunun için alsat kısmından türevlerden sürekli swap'ı tıklıyorum. Ve burada sayfamız açıldı. Peki burada benim O K X'in en sevdiğim özelliği ne? Ben normalde herhangi bir borsada kaldıraçlı işlem açacakken o tarafa para transferi yapmam gerekiyor. Ama benim spot hesabımda dolar varsa, U S D T varsa veya herhangi bir coin varsa ben burada otomatik olarak spottaki kullandığım doları transfer yapmadan vadeli işlemlerde de işlem açabiliyorum. Yani bunu nasıl sağlayacağız? Varlıkların kısmına tekrardan geleceğim burada. Varlıkların kısmına geldik ve burada bizim varlıklar kısmında fon hesabı ve alsat hesabı kısmı var. Fon hesabı neydi? Biz para transferi yaptığımızda ilk olarak bizim para transferimiz fon hesabına gerçekleşiyordu ve daha sonrasında burada biz transfer et kısmında kullanarak fon hesabındaki varlıklarımızı alsat hesabına göndererek spotta alım veya satım yapabiliyorduk. Aynı zamanda burada kaldıraçlı işlemler de açabiliyoruz. Normalde diğer borsalarda görmüşsünüzdür illaki. Siz para transferi yaptığınızda spot kısmında vadeli işlemler açamazsınız. Yani kaldıraçlı işlemler açamazsınız. Bunun için ne yapmanız gerekir? Kaldıraçlı işlemler kısmına para transferi yapmanız gerekir. Ama O K X borsası bize şöyle bir özellik sunmuş. Demiş ki spotta alsat yaptığın dolarla aynı zamanda direkt para transferi yapmadan kaldıraçlı işlemler de açabilirsin. Şimdi ise geri geliyorum. Ve bizim burada kaldıraçlı işlemleri açarken dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Bunlardan ilki, ben işlemi açarken izole modda mı açacağım yoksa çapraz modda mı açacağım? Peki bunlar nedir? İzole modla çapraz modun en büyük farkı bizim belirlediğimiz risk miktarının değişken olması. Yani izole modda ben belli bir miktar dolar riske ettiğimde, mesela bu yirmi dolar civarında bir rakam olsun. yirmi dolar riske ettiğimde ben sadece yirmi dolarlık bir pozisyon açmış olacağım ve param lik olursa sadece yirmi dolarım lik olacak. Ama çapraz modda ben yirmi dolarlık bir işlem açarsam bu yirmi dolar lik olsa dahi, yani benim zararım yirmi dolar, yirmi doları geçtiğinde yirmi beş dolar, otuz dolar olsa dahi işlemim devam edecek. Peki bunları neden kullanıyoruz? Çünkü bazı ani ve pumplar ve dumplarda siz izole modda işlem açtığınızda lik olabilirsiniz. Ama çapraz modda işlem açtığınızda siz yirmi dolarlık işlem açmış olsanız dahi burada zararınız otuz dolara düşebilir, kırk dolara düşebilir. Ama tekrardan on dolara tekrardan kar elde edebilirsiniz. Yani bunun için ani pump ve dumplarda, riskli işlemlerde çapraz mod kullanıyoruz. Peki bizim burada kullandığımız X oranı nedir? X oranı bizim risk miktarımızı belirliyor. Yani bu şu demek oluyor. Ben işlem açarken yirmi dolarlık bir işlem açıyorsam ve on x kaldıraç kullanıyorsam benim aslında iki yüz dolarlık param varmış da onunla işlem açıyormuş gibi olanak sağlıyor bu bana. Peki bunu nasıl sağlıyor bize borsa? Borsa bize diyor ki sen on x kaldıraçlı bir işlem açıyorsan ve yirmi doların varsa eğer size senin açtığın fiyattan yüzde on düşerse bu yirmi doların komple gider. yüzde on yükselirse de on x kaldıraçta senin paran iki katına çıkar. Yani yirmi doların kırk dolara olur. Size borsa böyle bir olanak sağlıyor. Tabii ki ben bunu, e, uzun pozisyon, long yani yükseleceğini düşündüğüm bir pozisyonda bunu ya-, gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde bunu tam tersi olarak da düşünebilirsiniz. Bu fiyattan bir short pozisyon açacak olursam yüzde on düştüğü zaman benim param iki katına çıkıyor. yüzde on yükseldiği zaman benim yirmi dolarım komple gitmiş oluyor. Siz bunu kendi risk miktarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve bizim burada spotta da olduğu gibi karı al ve zarar durdur seçeneğimiz var. Bunu nasıl kullanacağız? Burada karı al, zarar durdur'a tıkladım ve Bitcoin'in fiyatını belirliyorum. Şu fiyattan long aç diyeceğim. Yakın olması açısından şöyle bir fiyat belirleyelim. Ve diyeceğim ki ben burada Bitcoin'in fiyatı şu anda otuz bin üç yüz altmış dolar ve otuz bin dört yüze geldiğinde benim işlemimi kapat, karla çık. Daha işlem gerçekleşmedi bu arada. Şu anda emirleri giriyoruz. Ve otuz bin üç yüz elli değil de otuz bin üç yüze geldiği zaman da benim zararımı durdur ve pozisyonu kapat olarak işaretliyorum burada. Ve işlemimi açıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi benim işlemim birazdan açılacaktır. Hatta açılmış. Bunu da şu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Normalde açık emirler kısmında buraya gelmesi gerekiyordu. Ama direkt işlemi açtığım için ben açık pozisyonlar kısmına geldi. Ve burada işlemimi değerlendirebilirim. Ne kadar kârda olduğumu, zararda olduğumu görebilirim. Açık pozisyonlar kısmından bunu kontrol edebilirsiniz. Ve peki benim işlemim açılmadan önce ben burada T P ve zarar durdur seçeneği belirlemiştim. Bunlar da çalışıyor. Yani işlemim gerçekleşti şu anda. Eğer Bitcoin otuz bin dört yüz seviyesine gelirse ben karımı alıp çıkmış olacağım. Eğer Bitcoin otuz bin üç yüz seviyesine gelirse zararı durdurmuş olacağım. Bunlar çok güzel özellikler arkadaşlar. Yani ben şöyle bir şey yapıyorum genelde. Belli bir yerde eğer ben likidite bulduysam veya işte, e, analiz yaptıysam ben diyorum ki mesela otuz bir bin seviyesine geldiğinde Bitcoin'e short aç. Yani kısa pozisyon al. Short açınca ne oluyordu? Short açınca Bitcoin düştükçe ben para kazanıyordum. Aynı zamanda long açtığım zaman da benim kaldıraç oranıma göre Bitcoin yükseldikçe ben para kazanıyorum. Ben otuz bir bin seviyesine geldiğinde short işlemi açıyorsam eğer Bitcoin'de ani bir şekilde otuz bir bine geldiğinde ve sonrasında otuz bin beş yüze düştüğünde ben bu değer aralığını giriyorum ve ani pump ve dumplarda hemen karımı alıp çıkmış oluyorum. Veya ben otuz bir bine geldiğimde uyuyor da olabilirim veya işte o zaman müsait olmayabilirim. Ama ben bu emirleri verdiğimde kendimi güvenilir bir şekilde işlemimi açmış oluyorum ve ben kar veya zarar ediyorum. Çok güzel bir özellik bu. Ve daha sonrasında burada kullanacağımız başka özelliklerden aynı şekilde piyasa emri. Piyasa emri de spotta gördüğünüz gibi benim belirlediğim risk oranına göre yirmi dolarlık ben bir risk oranı belirledim kendime ve diyorum ki burada izole modda on x kaldıraç aç ve market emriyle yap bunu. Deminki limit emirde ne yapmıştık? Biz belli bir fiyat belirlemiştik. Sadece o fiyat üzerindeki emirleri tetikliyorduk. Ama piyasa emrinde böyle bir şey yok. Ben direkt marketteki emirden piyasayı alırım. Yani yirmi dolarlık bir pozisyon açarım. yirmi dolar on x kaldıraçımızda kontrol ediyoruz. yirmi dolarlık bir işlem açarım ve burada da tekrardan kar al zarar durdur seçeneğimi ayarlarım. otuz bin dört yüzde benim karımı al. otuz bin üç yüzde de zararımı durdur, yani stop ol. Tekrardan buradan işlemi giriyorum. Ve burada gördüğünüz gibi iki pozisyonda açılmış bir şekilde duruyor. Ve burada hemen pozisyonumuzu kapatıyoruz. Burada belirlediğimiz miktarda şu fiyatı belirleyelim ve kapat diyelim. Tutar kısmında yüzde yüz yapıyoruz. Buradan fiyatı belirledim. Kapat diyorum. Ve pozisyonun büyük ihtimalle biraz sonra gerçekleşecek. Açık emirler kısmından bunu kontrol edebilirim. Bakın burada verdiğim emir gözüküyor. Evet, hala pozisyonumuz kapatılmadı. Bunu şöyle yapabiliriz, hatta direkt kapatsın iptal diyelim. Açık pozisyonlarda ben yüzde yüz miktarında market emriyle pozisyonumu kapatabilirim. Burada hepsini kapat seçeneğine tıklıyorum ve pozisyonumuz market emriyle kapanmış oldu. Burada emir geçmişinden de biz ne kadar kar zarar ettik bunu da görebiliriz. Burada gördüğünüz gibi yirmi sent zarar etmişiz. Tekrardan açık emirler kısmına geldim. Şimdi peki burada izole mod değil de çapraz modda bu işlemi açmış olsaydık ne olacaktı? Çapraz modu açtık ve burada çapraz modu açtığımızda biz yirmi dolar risk etsek dahi işlemimiz otuz dolar zarara gelse bile bizim pozisyonumuz kapanmayacak. İzole moddan tek farkı bu. Ben izole modda ve çapraz modda yirmi dolarlık işlem açtığımda izole modda yirmi doların üstüne zararım çıktığında benim pozisyonum kapanır. Ama çapraz modda bizim dolarımız varsa, bakiyemiz varsa yirmi doların üstüne zarar etsem dahi benim pozisyonum kapanmaz ve işlenmeye devam eder. İsterseniz izole modda elli x bir işlem açalım. Burada tekrardan yirmi dolar yazıyorum. Ve burada piyasa emriyle işlemimi açacağım.
Bu sefer de short açabiliriz. Short işlem açalım. Tekrardan burayı doldurun diyor. yirmi dolar elli x. Burada bin dolar büyüklüğünde bir pozisyon açacağım ben. Tabii ki bu tamamen bin dolar olamaz arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in burada belirlediğiniz miktara göre bir oran belirleniyor. Yani şöyle olacak bu. Bitcoin'in fiyatı çok yüksek olduğu için bu Bitcoin'in tam katsayıları şeklinde denk gelmesi için bunu siz aslında alttaki bardan da ayarlayabilirsiniz. Yani burada margin kısmındaki miktar kadar siz long veya short açabilirsiniz. Burada mesela yirmi dolar büyüklüğünde değil de yirmi beş dolar büyüklüğünde bir pozisyon açacağımı varsayarsam burada sizin belirlediğiniz miktara göre burada barı çekerek bunu ayarlayabilirsiniz tamamıyla. Burada pozisyon açtığımızda tekrardan açık pozisyonlara geliyor bu ve burada ben karımı alıp veya zararımı durdurabiliyorum. Burada tekrardan yüzde yüzü diyelim, kapat diyelim. Ve burada gördüğünüz gibi benim emrim gözüküyor. Fiyat buraya geldiği zaman benim pozisyonumu kapatacak. Tabii gelirse. Ve geldi, benim pozisyonum kapandı. Emir geçmişine tekrar geliyorum. Emir geçmişinde burada ben açtığım fiyattan tamamıyla geri pozisyonumu kapatmış oldum. Ve aslında burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de siz aslında buraya yirmi dolar yazmayıp siz buradaki bardan alım veya satım yaparsanız, yani buradaki gösterdiğim şekilde şurada görüyorsunuz. Siz bu barı yükselttiğinizde sizin margin kısmınızdaki buraya bağladığınız para miktarı gözüküyor. Ben burada direkt bir dolar yazmak yerine, burada çünkü direkt dolar yazarsam bu Bitcoin'in tam katsayısı olmayabilir. O yüzden e, bunu tercih etmiyorum. Daha çok buradaki bardan yapmayı bunu tercih, tercih ediyorum. Burada benim belirlediğim miktara göre otuz dolar olabilir, yirmi dolar olabilir. Ben burada kendi riskimi belirliyorum ve pozisyonumu açıyorum. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.